Bayram. Bayram. Söylenenler doğru mu? Kamuran Ömer mi vurmuş?
Bilmiyorum be tabii. Artık neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilmiyorum.
Sonunda her şey ortaya çıktı ana. Fatma'nın yalan söylediği ortaya çıktı. Bayram da görecek.
Hangi yalan sonuna kadar gitmiştir ki kızım?
Bayram Fatma'nın nasıl bir insan olduğunu görecek nihayet.
Görecek güzel kız. Görecek.
Sırrı.
Ne oldu Şerife? Beni niye çağırdın buraya?
Ya bana yardım ettiğin için, seni korurum dediğin için sana teşekkür edememiştim. Belki kötü şeyler oldu ama Kamuran'dan kurtulduk. Sen bana cesaret vermeseydin hayatta başaramazdım. Sağ ol.
Önemli değil de sen sadece teşekkür etmek için mi çağırdın beni buraya?
Hadi Sırrı, burayı hatırlamadığını söyleme bana. Hatırlıyor musun? Beraber liseye gidiyorduk. Şu restoranın önünden geçerken ben sana şey diye sormuştum. Acaba bir gün burada yemek yiyebilir miyiz diye. O zamanlar paramız yoktu ama şimdi var.
Hayırdır Şerife? Ne o? Buraya gelip de zenginliğimizi mi kutlamak istedin?
Ya ben bunların bir kıymetinin olmadığını zor yoldan da olsa öğrendim Sırrı. Ya o günlere dair belli ki senin hatırlamadığın çok değerli bir şey hatırlıyorum ben. Ya bu restorana girememiştik ya. Oturup burada simit yemiştik beraber. Sırrı. Ben o zamanlar çok mutlu olduğumu daha yeni anlıyorum.
Ay. Keşkülü yaptım, yemekler pişiyor, böreği de fırına attım.
Oh! Oğlum ona hazırladığımız yemekleri çok özlemiştir şimdi mapusta. Çıkınca bir güzel karnını doyursun kuzum. Ha. Alo? Nasıl? Nasıl olur?
Mahmure ne oldu? Kötü bir haber mi var?
Ömer hastaneden kaçmış.
Ne? Kaçmış mı?
Kaçmış.
Dayı be.
Buyur Hacı Ali.
O çaldığın türkü vardı ya. Onu bir daha çalsana be.
Hacı Ali hep sabahtan beri yoruldum. Yeter artık Hacı Ali. Hep aynı parçayı çaldırıyorsun. Yoruldum Hacı Ali.
Ya sana çal diyorum ya. Anlamıyor musun sen?
Hacı Ali.
Çalacağım diyorum sana ya. Ne olur çalsan ya.
Yoruldum Hacı Ali.
Ha?
Çalamam Hacı Ali. Kendine gel Hacı Ali yeter.
Ne olur çalsan ya. Bir şey istiyorum senden be. Ne olsun çal.
Çalamam Hacı Ali.
Beni
Kendine gel Hacı Ali. Kendine gel Hacı Ali. Kendine gel Hacı Ali. Yeter gari.
Al al! Ne oluyor burada Acele? Atın sizi. Atın sizi. Atın sizi.
Bak Hüsnü Hikaye, eğer gerçekten bir şey ettiysen, yeğeni sen kaçırdıysan başın büyük belada.
Yok komutan vallahi ben bir şey etmedim ya. Biz Fatma ile şurada ağzımız dilimiz kurudu, hastane sıcak. Çay almaya şu yanına gittik, bu yanına geldik ki yok. Yani hatta askerlere de sorduk çay ne ister misiniz diye, onlara da sor yani.
Vallahi öyle oldu.
Bakın, Ömer'in durumu kesin değil. Sadece ifadesi alınacak. Ama böyle yaparak durumu daha da kötüleştiriyorsunuz.
Yok komutan biz ne bir şey işittik ne duyduk. Yani sen beni bilmiyor musun ya? Böyle bir şey olsa ben elimle teslim etmez miyim? Ben sana hiç yanlış yapar mıyım ya?
Nereye? Biraderde kalacağım. Dolap bomboş. Uzun bir süre burada gizleneceksin. Bir şey ister misin?
Yok sağ ol.
Ben çıkınca kapıyı arkamdan kilitle, tamam mı? Kimseye de açma. Bende anahtar var zaten.
Tamam.
Abi ne olmuş? Ömer mi vurmuş Kamuran Bey'i? O mu yapmış?
Bilmiyorum Ayşem.
Nasıl bilmiyorum? Ömer ne dedi?
Ömer kaçmış ana.
Ne?
Nasıl kaçmış?
Ha, bilmiyorum. Herkes onu arıyor işte. Hastanedeki odasından kaçmış.
Dereler akar gider, dereler akar gider, taşları yıkar gider. Oy güzel, taşları yıkar gider. Bu dünya bir pencere, bu dünya bir pencere, her gelen bakar gider. Oy güzel, her gelen bakar gider.
Komutan eğer bizimle işin bittiyse hani müsaade et biz de gidelim, hani adamlarımıza ne haber verelim, onlar da arasınlar bir goldan. Belki biri kaçırdı, kim bilir çocuğu.
Gözüm üstünüzde olacak Üstü Kahya. Eğer bu işle bilginiz varsa, eğer bu işle ilginiz olduğunuzu duyarsam bu işin sonu sizin için de çok kötü olacak.
Vallahi yok komutan, biz de merak ediyoruz. Yani bak ablası da burada yazık merak ediyor, yandı kızcağız ya.